Şubat'ta soğuk bir kış sabahıydı. Mezuniyet günü yaklaşıyordu. Ve o sabah hava sıradan bir kış gününden daha farklı değildi. İşte başlıyorum.
Ha? Ha? Hı? Yine mi yapıyor? Yüce Tanrım, yemin ederim ki bu deli olan bana bir gün kalp krizi geçirtecek.
Ha. Ha.
O da ne?
Bu ne halt ediyor orada?
Ha siktir.
Oha! O ne yaptı öyle?
Harika.
Vay be.
Ve yetiştim. Bu da yeni rekor.
Ha?
Selam millet.
Selam Min.
Ne haber Min? Seni camdan gördüm. Yeni bir rekor mu? Harika.
Evet, yeni bir gün, yeni bir rekor. Abartmaya gerek yok.
<laughs> Aynen kanka. Nefes nefese kalmamış gibi davranma.
Ha? Hey beyler.
Ha?
Ha?
Bu çiçekler burada ne halt yiyor?
Ha, onlar mı? Bugün Chong'un doğum günü. Paranormal kulübündeki arkadaşları koydu.
Doğum günü için mi? Kasımpatı çiçeği ölüleri yas tutmak içindir.
Benim de hoşuma gitmedi. Ama ne yapabiliriz? Boş ver gitsin Min.
Lanet olsun. Sizin amınıza koyayım.
Ha?
Ne cüretle Chong'un sırasına kasımpatı koyarsınız? Nasıl olur da birisini böyle uğurlarsınız?
Doğum günü için güzel bir şeyler yapmak istedik. Bununla bir sorunun mu var?
Evet var. Onun ölmüş olmasını mı istiyorsunuz?
Yine mi aynı bok? Kimse dışarı vurmuyor ama hepimiz Chong'un geri dönmeyeceğini biliyoruz.
O ağzını topla. Bana onun öldüğüne dair küçücük bir kanıt göster. Chong hala hayatta.
11 ay oldu bile. Uyan artık Min. Ayrıca ne zamandan beri yas tutmak için göt herifin tekinden izin istemek zorundayız?
Ne dedin sen?
Hey hey, sakinleşin beyler. Min, üzüldüğünü biliyorum ama biz de üzülüyoruz. Biz sadece güzel bir şey yapmak. Aa!
Chong çoktan ölmüş gibi davranmaya, güzel şeyler yapmak mı diyorsun sen?
Bırak onu! Min! Bırak şu ellerini dedim!
<laughs>
Neler oluyor burada?
Bu diğer sınıftaki dallama değil mi ya?
Burada uyumaya çalışıyorum.
Senin ne hakkın var? Sen Chong için ne halt yaptın sanki?
Juno, unut gitsin.
Bekleyip durmak Chong'u geri getirmeyecek. Ve sen sadece gerçekleri kabullenmek istemeyen sikik bir korkaksın.
Sen ne dedin bana? O ağzını topla demiştim.
Asık!
Beyler durun artık.
Herkes olduğu yerde dursun. Siz benim sınıfımda kavga mı ediyorsunuz? Öğretmenler odasına hemen. Serseriden farkın yok. Eğer kavga edeceksen git de kendi sınıfında et. Öğrencilerimi döverek ne halt ettiğini zannediyorsun ha? Üniversiteyi bile kazanamadığını duydum. Tüm hayatın boyunca serserilik mi yapacaksın? Senin yerinde olsam arkadaşım yerine geleceğim hakkında daha çok endişelenirdim. Benim öğrencilerim yanlış bir şey yapmadılar. Aslına bakarsan onlardan birkaç şey bile öğrenebilirsin.
<laughs> Bazı öğrencilere de laf anlatılmıyor.
Mezuniyet yaklaşıyor ve sen hala sorun çıkarmayı başarıyorsun. Min, başkalarının yas tutma şekillerine saygı duymalısın. Seninkinden farklı olsa bile. Chong'u herkesten daha çok özlediğini biliyorum. Ama hayatındaki sorunları yumruklarınla çözemezsin.
Sanki herkes Chong'u gömüp hayatlarına devam etmek istiyor.
Baksana şu seslere. 2 dakikalığına sınıfı terk ediyorum ve sınıftan çıktım diye bu size... Ha? Hayır. İmkanı yok.
Geri döndü. İnanabiliyor musun? Chong geri döndü.
Sıradan bir kış günüydü. 11 aydır kayıp olan arkadaşımın açıklanamaz bir şekilde geri dönmesi hariç. Bu bir mucizeydi. Asla gerçekleşmemiş olması gereken bir mucize.